Bugün sizlerle Smashy Road Wanted 2 oynuyoruz. Robot arabanın kilidini açtım. Ana görevlerden robot arabanın kilidini aç görevini yaptım. Bak, onu böyle görmeniz yeterli değil, sürmeniz lazım. Ya arabanız Bugatti olsa da, Ferrari falan olsa da bu arabayı açmak için ona binmeniz ve sürmeniz gerekiyor. Bu arada bir şey öğrendim. Şu ne denir olan benzin şeyini, benzin kamyoneti mi derler, arabası mı derler. Onu patlatınca 100 puan veriyor. Mesela dur vereceğim. Arabaları patlattık ya, ekstra puan verdi. Evet, SWAT'lar geliyor. Abi araba nerede ya? Şu. Aha, sarı atıyor. Sarı atıyor abi. Onu kesinlikle almam lazım. Jetpack. Jetpack verdi. <coughs> Jetpack abi. Önceki videolarda da şey vermişti. Yerçekimi silah mı ne vermişti. Bu arada yorumlara robot araba yazan herkesin yorumuna kalp atıyorum. Hadi abi. Hadi. Araç dayanıklılığı atacak. Attı. Attı araç dayanıklılığını. Abi istediğim araba gelmedi. Ya hani böyle arkası bir kamyonet mi tır mı ne olur. Aa, araç dayanıklılığı attı. O çok iyi. Çok, evet. Askerler gelmeye başladı. Evet abi. Patladı.
O araba neydi? Kardeş, o araba neydi? Kardeş. O araba neydi derdim. Abi. Arabayı bulmam lazım. O araba belki de bu robot araba gibi bir şey. Herkes gel. Tank. Tank tank tank. Patladım. Patladım abi, enkaz. Enkaz. Evet abi. Şu neymiş, yerime mi diyor. Bilmiyorum. Ha. Ne yapacağız? Yarış mı yapacağız? Oğlum adamların, şu adamın bir tane şu roket mi? Roket falan var mı? Aha. Lan polis oldum. Aa, lan şey bu. Hırsız polis şeyi. Biz şimdi şurada. Aha. Kardeş ne yapıyorsun? Şurada bir yerde adam. Aha. Bulduk. Denize düşmedik. Gördüm adamı. Biri helikopterle kovalıyor oğlum. Gel buraya. Bırakmayacağız seni. Gel buraya. Abi niye çarpıyorsun bana? Bin şuna. Takip al. Al takip abi. Nerede bu? La bu helikopterli. Aha.
Nerede bu? Burada bir yer gösteriyor. Nerede bu? Abi ben şu an helikopter kaçırmam abi. Helikopterse kaçırmam. Şimdi nerede bu? Yerdeyse abi. Yerdeyse bombaya salacağım. Bunlar bayağı gitmiş oğlum şehrin içine. Aha. You are wanted diyor. Kaç. Kaç abi. You are wanted diyor. Hayır. Hayır ya. Abi dördüncü. Aha. Şimdi. Şimdi gelin bakayım. Deniz. Gel buraya. Uzaylı derken. Abi yukarıda uzaylı resimleri belirtti. Oğlum adamlar nerede? Oha uzaylılar. Kardeş. Uzaylılar gelmiş. Abi uzaylı gelmiş. Uzaylı gelmiş lan. Uzaylı gelmiş. Ne veriyor? 15 dolar. Oğlum bu etkinlik çok iyiymiş lan. Yine polisiz. Yine polisiz. Yakalayacağım abi. Yakalayacağım. Evet abi. Aha. Önümde. Önümde. Gel buraya. Kaçamazsın. Oğlum benim arabam niye bu kadar yavaş oğlum?
Abi daha hızlı bir araba lazım. Kaçıyor. Kaçıyor abi. Kaçıyor. Lan. You are wanted dedi. You are wanted dedi. You are wanted dedi. Kaçıyorum abi. Arabadan çık. Koş. Koş. Abi helikopter peşimde. S'yi Smashy Road yazacağız. O harflerin. Aa, kral benim abi. Kaçıyorum. Kaçamıyorum. Patlattılar. Nerede bu? Nerede bu? Bu nerede abi? Abi, abi şaka mısın sen ya? Nerede bu? Atlamış mı? Atlamış. Arabaya dönüş. Çık. Dönüş arabaya. Arabaya dönüş. Çık. Evet abi. Araba. Uzaylılar geldi abi. Uzaylılar geldi. Demek orada. Abi sen ciddi misin? Koş abi. Koş. Hedefim birinci bitirmek.
Abi. Abi sen ciddi misin? Hayır. Abi ikinci bitirdim, şaka mısın? İkinci bitirdim ya. Abi adam sonunda, adam tank kullanıyor. 16.190. Açalım bir. Ne çıktı? 20. Dur abi, bugünlük yeter. Bugünlük yeter abi. Son kez çeviriyorum abi. Efsanevi çıkmazsa. Come on. Hot dog. İyidir. Neyse. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.